Herkese merhaba, ben Emrah. Bugün birlikte kutu açılışı yapacağız. Elimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kutumuz var. Hepsinin içinde kitap var. Amazon'dan aldıklarım var. Sonra hepsiburadadan aldıklarım var. Kitap sepetinden aldım. Bir de kitap yurdundan aldım. Bazıları parça parça geldi. Aslında bazılarının alışverişini bir yaptım ama parça parça geldiler. Şimdi hep beraber o kutuları açalım. İlk başta bu öndeki Amazon kutusundan başlayalım. Hangisinde ne var şu anda hiç hatırlamıyorum. <laughs> Açtıkça göreceğiz yani. Bakalım bunda ne varmış. Kutuyu açarken şunu da söyleyeyim. Çok iyi indirimler yakaladım. Mesela Amazon'un Prime üyelere özel sepette %20 indirimi vardı. Artı bir de okuyorum 20 koduyla daha da indirime geliyordu. Kitap sepetinde yine aynı şekilde %70'e varan indirim vardı. Kitap yurdunda Enpara indirimi vardı. Bütün indirimleri kullanarak aslında alışveriş yaptım. Şimdi Amazon'unkilere bakalım. Evet, ilk kitabım Agatha Christie 10 Küçük Zenci. Şöyle göstereyim. Bende bunun bir tane kitabı var ama bu kitabı da çok övüldüğü için bunu almak istedim. Hatta Agatha Christie serisi yapmayı planlıyorum bütün kitaplarını. Gerçi daha okumadım ama <laughs> umarım bir tanesini okuyacağım. Bir tanesi bu. Ya size şunu göstermek istiyorum. Çok tatlı da ben bunu bir ciltli falan beklemiştim ama değilmiş. Hilda ve Saklı İnsanlar. Normalde bunun Netflix'te animasyonu var. Çok tatlı bir animasyon. Eğer izlemediyseniz izleyin. Çok fantastik. Aa, ben bunu çizgi roman diye beklemiştim. Ama içinde şöyle çizimleri var. Bakın yine şöyle çizimleri var. Bakın burada da var. Bu hikayelerin hepsini hatırlıyorum. Aslında bu şekilde yazılı. Ben hani çizgi roman diye düşünmüştüm ama öyle değilmiş. Olsun, yine de bence çok tatlı. Özellikle çizimi ve arka kapağı. Böyle yumuşak bir kapağı var. Ben sert kapak zannediyordum ama çok tatlı. Ve bir de son kitap 4. Maymun. Bu kitabı merak ediyorum. Tarzımın dışında da olsa güzel yorumları vardı. O yüzden okumak istedim ve bunu bu arada kaça aldım? Söyleyeyim mi? Aa, keşke yazsalarmış. Bunu 9.90'a falan almış olmam lazım. Amazon'da öyle bir indirim vardı bu kitapta. Ben de dedim hazır bu kadar ucuzken niye almayayım? Ben de aldım. Bunun türü polisiye. Merak ediyorum. Bakalım, umarım severim. Sanırım bu yazarın bir tane daha kitabı var. Ona da bakacağım. Hepsiburada'ya geçelim. Hepsiburada da indirim vardı.
Aslında bu aldığım bir seri. Seriyi tamamlamak için aldım. Aldığım seri Narnia. Narnia'nın bende ilk 3 kitabı var. Bayağı bir eski aslında. Ama bu ilk 3 kitabı okuyup sevmiştim. Sonra seriye devam edemedim. 5, 6, 7. Diyeceksiniz ki 4 nerede? 4 de bu kutuların <laughs> içinden bir tanesinde, hangisinde sipariş verdiğimi hatırlamıyorum. Ama böyle 4'e çıktıktan sonra aslında bu seriyi tamamlamış olacağım. Bu arada Narnia'nın dizisi çekiliyor. O yüzden dizi yayınlanmadan ilk 3 kitabı tekrar okuyup seriyi bitirmeyi planlıyorum. Muhtemelen güzel bir dizi olacak. Çünkü bence güzel bir seri. Aslında bu serinin zamanında Türkiye İş Bankası tek ciltli halini çıkarmış. 7 kitap birden. Çok merak ettim onu. Hemen bakındım falan ama fiyatı görünce şaşırdım. Nadir kitapta 1100 liraya falan satıyorlar. Kafayı yemişler. Hemen sıradaki kitaba geçelim. Bu ne? Bu tekli bir paket. Ama ne olduğunu hatırlamıyorum. Aldığım şeyleri hatırlamıyorum yalnız. Bunu da böyle açması bir dert. Ha, hatırladım. Manga aldım. Evet. Manga aldım. Kahramanlık Akademim. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Cilt 2'yi almışım yalnız. Cilt 1'i almış mıydım bunların içinde? Almıştım galiba. Hatırlamıyorum. Bakacağız. Evet. Cilt 1'e de birazdan bakacağız. Bunu da merak ediyordum. Hemen belki bundadır. Bakalım. Bu da Amazon. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu ana kadar Amazon'un bütün kitapları sapasağlam geldi. Gördüğünüz gibi böyle kutularda geliyor. Bayağı iyi durumdalar. Aslında bu şekilde siteleri de test etmiş olduk. Hemen bakıyorum. Bunda ne var? Ha, bunda başka bir kitap var. Deli Fişek. Şeker Portakalı'nın devam kitabı. Aslında bu üçüncü. Ben birinciyi aldım. Birinciyi başka bir siteden aldım. Hangi siteden aldım? Hatırlamıyorum. Sanırım Kitap Yurdu'ndan aldım. Sonra Amazon'da yine bunda da bir indirim görünce 20 lira mıydı neydi? Hemen bunu da aldım. Bu arada ben Prime üyesi olduğum için Amazon'da kargo ücretsiz. O yüzden uygun bir kitap gördüğümde direkt sepete atıp alıyorum. <laughs> Çünkü kargo ücretsiz. Niye almayayım? Bu arada bu Can Yayınları'nın yeni baskısı. Şeker Portakalı için yaptığı ciltli turuncu aşırı tatlı. Bakın içi böyle. Ve dışı bu cildi de bez baskı. Çok tatlı. Şurasında leke var ama olsun. Hemen size içinde göstereyim. İçi de böyle. Çizim var mı içerisinde? Çizim yok. Ama çok tatlı. Turuncusu falan aşırı güzel. Seriyi böyle görünce zaten çok sevdim. O yüzden hemen bunu da aldım. Umarım birazdan Şeker Portakalı'nı da bulacağız kutuların içinde. Bu da hasarsız, sapasağlam gelmiş durumda. Yine Amazon'dan aldığım bir kitap. Bunun içinde ne var hatırlamıyorum. Bu da muhtemelen tek kitap olduğu için böyle gönderdiler.
Hemen bunu da açalım. İnşallah yırtmam. Gerçi içerisine bayağı bir kağıt koyuyorlar. Ha, şeker portakalı. Ben bunu da buradan almışım o zaman. Değil mi? Evet. Ben Amazon'dan almışım bunu da. Karıştırdım. Demek ki o zaman bu indirimdeydi. Bunu da ayrı almışım, onu da ayrı almışım. Hatırlamıyorum. Yapacak bir şey yok. Neyse. Şeker Portakalı. Bu Can Yayınları'nın dediğim gibi yeni baskısı çok tatlı. Bakın bunun da içi böyle. Yine bez. Güzel. Bir hasar var mı? Bir hasar yok. Şurasında ufak bir hasar oluşmuş ama gayet güzel. Bu da çok tatlı. Bakın böyle yan yana. Bir de şimdi bunun bir tane daha ara kitabı var. Onu da alırsam böyle tatlı seri tamamlanmış olacak. Şimdi Amazon'un bir tane daha kutusu var. Ona biraz ara verelim. Sonra kitapyurdu var. Ama öncesinde kitap sepetini açmak istiyorum. Bunda da aldığım kitaplar var. Onun da paketlemesi böyle poşetin içinde geldi ama pat pat poşetine sarmışlar. İlki Gondolin'in Düşüşü. Tolkien'in kitabı. Gördüğünüz gibi hasarsız, güzel geldi. Ve bu da güzel bir indirimi vardı. Hatta en ucuzu buydu. O yüzden hemen bu fırsatı da kaçırmadım. İçinde böyle. Bu kitap Kadim Zaman'ın üç büyük öyküsünden birini anlatıyor. Yine Tolkien'in oğlu yayınlıyor bu kitabı. Ben de şu anda Beren ile Lúthien de var. Húrin'in Çocukları var. Bu bayağı eski baskısı ama yenisini almadım. Bunun yanında zaten yine ilk üç tekli kitap var. Şimdi de yanına bu kitabı aldım. Hemen diğer iki kitaba geçiyoruz. Bu iki kitap yabancı yayınlarından. Çok merak ediyordum bu iki kitabı. O yüzden hemen birlikte aldım. Hatta kitap sepetinde bu 19.90'dı. Sanırım bu iki kitapta hikaye devam etmiyor ama aynı yazarın ve benzer bir hikaye var. Birincisi Birimiz Yalan Söylüyor. Ciltli bir baskı. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bir baskısı var. İçi böyle. Okuyanlar bu kitabı çok sevmişti. Yine turuncu. Ben de umarım bu kitabı seveceğim. Sonrasında da sadece Ölüler Sır Tutabilir. Bu da yine benzer bir kitap. Eğer onu seversem muhtemelen bunu da severim diye düşünüyorum. Bunun da içi böyle. Kitap sepeti ayrıca şöyle poşetin içinde tatlı bir ayraç yollamış. Bu sıra tek ciltli kitaplara takmış durumdayım. Birincisi Tolkien'in Yüzüklerin Efendisi tek cildini aldıktan sonra Otostopçunun Galaksi Rehberi'nin tek ciltlisini aldım. Dedim bence ben gördüğüm diğer tek ciltli kitapları toplamalıyım. O yüzden bu arada Narnia'yı bulduk. Evet. Dördüncü kitabı da buradaymış. Yani seriyi tamamlamış olduk. Tek ciltten bahsetmişken evet, bir tane daha tek cilt. Bunu bayağı bir poşetlemişler. Buna gerek yok. Tata Yerdeniz Büyücüsü, tam 6 kitabın birleşimi var bu kitapta. Bayağı kalın bir kitap. Ama merak ediyordum, okumak istiyordum. Bu Yüzüklerin Efendisi'ni her gün bir bölüm okurken bunu da okurum diye düşündüm. Yine böyle her gün bir bölüm okuyarak bence bu koca kitabı bitirmiş olurum diye düşünüyorum. Bunun yazıları daha geniş Yüzüklerin Efendisi'ne göre. Ama bu arada bu kitapta sapasağlam gelmiş. Hiçbir sıkıntısı yok. Ama çok güzel. Ben bu kalın kitapları şu an <laughs> sarmış durumdayım. Okuyacağımın hiçbir önemi yok. Ama çok güzel duruyor. Ve son kolye geçiyoruz. Hemen bunu da açalım. Bunda ne aldığımı hatırlıyorum. Yine çok kalın bir kitap var. Hemen bakalım ne olduğuna. Nasıl okuyacağımı bilmiyorum. Ama böyle hani tek cilt, büyük ciltlere şu an takmış durumdayım ya. O yüzden onu görünce de almak istedim. Bu arada ondan öncesi Kahramanlık Akademi'nin birinci kitabı burada. Cilt 1. Ben de almadım diye korktum. 2'yi aldım. Bir nerede? Buradaymış. İyi hatırladım. Ve son kitabımız bayağı bir lekeli, kirli ama silince umarım geçer. O. Evet, Stephen King'ten sansürsüz dev kitabı. <laughs> Bildiğiniz dev kitap yani. Çok büyük. Bunu aldım. Çünkü bu da çok güzel <laughs> duruyor. Bence bunu da böyle birer bölüm birer bölüm okurum diye düşünüyorum. Kaç sayfa bu bu arada? 1045. Hatta 1050 falan. Bayağı bir büyük. Ama bakın içi de böyle. Güzel kitap. Biraz kirli gelmiş. Kirli gelmesi hoşuma gitmedi. Bunu sildikten sonra umarım temizlenir. Normalde ben korku okuyamıyorum. Ama yeni filmini izlediğimde çok hoşuma gitmişti. Beğenmiştim. Özellikle Pennywise'ı bayağı sevmiştim. Böylelikle böyle iki tane büyük kitabım olmuş oldu. Yanında bir de Yüzüklerin Efendisi, bir de Otostopçunun Galaksi Rehberiyle dev gibi olacak. Ve alışverişim bunlardı. Hepsini tekrardan şöyle göstereyim. Aralarında okuyup çok sevdikleriniz var mı? Bana yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bunun ikinci ara kitabını alacağım. Bunu da seversem devam edeceğim. Ve böylelikle Narnia'nın serisi de tamamlanmış oldu. Dizisi gelmeden de muhtemelen okumuş olurum. Diğer kitaplar da bunlardı. Şunu da çok merak ediyorum. Zaten hemen okuduktan sonra yorumumu yapacağım. Kitaplarımız bunlardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.